Öyle mi Pano?
Ey oğul. Kaçınman gereken seks pozisyonları. Cowgirl, reverse cowgirl, doggy style.
Niye kardeşim, sevdiğimiz pozisyonu da mı yapamayacağız?
Çok iyi.
Evladım,
Yok.
Ne bildiğimiz pozisyonu.
İnternette bilhassa başında T harfi olan pornolara tıklama. Göreceklerin seni rahatsız edebilir.
Allah Allah.
Zihnin kaldırmayabilir.
Bravo.
Temiz dünyamız bozulmasın oğlum. Unutma, sen artık beysin.
Allah Allah.
Bundan sonra misyoner sana, D kategorisi bize. Ay, D kategorisi de çok niş espri oldu, kimse anlamadı.
De anlamazlar.
Ben anlamadım evet.
5 yılın vardır 5.
Ben anlamadım.
Tankı niye yok edemiyorum?
4chan'cılar bilir bir 4chan'cılar.
5 yıl oldu.
Bizi bilen bilir kardeşim.
Tank niye yok olmuyor?
Nasıl güzel anlamadım.
Ne efendim, bir daha söyle.
Üzerine gelip şey yapman lazım. Raise ya da şey de ha aynen.
Ha okey, üzerine geldim. Okey. Tamam.
Bir daha seçenek çıkacak.
Thank you.
Hiba Eğlence ve Oyun kanalı demiş ki selamlar canlar.
Thank you.
Civilization'da tüm serileri olan 223 saatini vermiş 600'den oyun olan mühendis gamer'ım. Sizi çok izliyorum. Hayalim sizle Civilization Co-op oyunu oynamak demiş Hiba, teşekkür ederiz inşallah. Yunus da demiş ki bu arada Sungur, ülkede alkol kalmadı. Bütün sağlayıcılar her şeyi yok çekiyor vergilerden dolayı. Biliyorum. O yüzden deli gibi alkol alıyorum.
İçmeyin.
<laughs> Sürekli gidip gidip.
Günah zaten.
Doldur doldur.
Günah ya, içmeyin.
İnanılmaz stoğa düştük lan.
İçmeyin lan. Ayıp.
Oğlum bu Mohenjo-Daro kimin lan?
Benim.
Milaje Dore mi? Dora Milaje.
Birazdan benim olacak.
İmam be.
Tamam ben.
Ey
Wakanda forever.
İmam be.
Ey oğul.
I never free.
Futanari'nin tadını aldın mı o yoldan geri dönemezsin. Dikkatli ol oğul. Aa, herkesle friendship açmışım.
İmam be.
Tırt kanadı olduğum için herkes konnonik bende şu anda.
Evet.
Herkesle deal'lar yapayım.
Nonnik evet. Nonnik.
Bu arada chat'tekiler evet üyeliğe ya hediye aboneye izin ver var chatlerimizde. Onları açın ki atılan üyelikler size gelsin.
Evet. Evet, onu açmamız gerekiyor.
Gelmiyor, havada kalıyor. Sonra niye bana çıkmıyor diyorsunuz.
Olmaz.
Boş geçmeyin.
Kim Settler kaptırdı?
Ben
Ne?
Ben değil.
Nasıl?
alacağım şimdi onu.
Ben değil.
Böyle bir şey nasıl takip ediyorsun oğlum?
Evet, ben onu anlamadım.
Ha, yanda falan görüyor ya da böyle kendi şeyini.
Günhan
Haberleri.
Yok.
artık böyle bir oyuncu.
Yok lan,
Öyle oynuyor değil mi?
Almighty olmuş Günhan.
Günhan'la biz yan yanayız. Aynı yerdeyiz. Oradan görmüş.
Evet.
Günhan Almighty olmuş.
Günhan artık bütün haritada, artık Günhan masada arkadaşlar.
O,
Masadayım dedi.
Vallahi.
aynen, masa o hatta.
Günhan masa olmuş.
Ama sen onları bir ara anlat bana ya. O işler karışıkmış, merak etme.
Bir gün bir genel eve gittim. Oradaki kadınların hali beni inanılmaz üzdü.
Allah.
Gözlerinden yaşlar akıyordu.
Abi nedir ya?
Ağladım. Onlarla birlikte ağladım. Bizim iktidarımızda fahişelik yapmayacaksınız dedim.
Gözünden akmıyordur o ya.
Ya.
Ben niye burayı kesemiyorum ya?
<laughs>
İnanılmaz ya.
<laughs>
Nice.
Ne dedi?
Gözünden akmıyordur dedi. Sikinden akıyordur dedi.
Aa.
Yok, sadece gözünden akmıyordur dedim lütfen. Çarpıtmayalım sözlerimi.
Peki özür dilerim.
Ayıp be.
Ulan ayıp be. Hayvan mısınız be?
Yazık.
Böyle bir karakter var mıydı yoksa bu Günhan uydurduğu için bizim hayatımızda olan bir tip mi?
Bu bir anlatım tekniği. Boşluktur.
Oh shit.
Ben uydurdum, yoktu.
Bana bak, peki diğerlerini de uydurdun mu lan?
Türkücüler mi?
E tabii canım, biraz kreatif lisans kullanıyorum yani. Ya ciddi adam, ciddi adam gerçek.
Mesela hangileri uydurma lan?
Ciddi adam var.
Ciddi adam gerçek. Her yatay bakışta var o zaten.
Tamam tamam. Tamam, özelden yaz bana onu.
Abone geliyor.
Özelden yaz.
Hayvan mısınız ve ben uydurdum onu. Başka var mı ki? Ki ne var başka? Şey işidir, hammal işidir, cahil işidir neydi?
Yok, hayvan
O gerçek.
Niye hatırlamıyorum?
bana geldi oğlum. Hayır hayır, hayvan bana tabii ta 2 sene önce falan ortak bir yayında ben fındık mı ne yedim?
Geldi mi sana?
Biri benim şeye gelip Sungur'u izliyormuş.
<laughs>
Sungur'u izliyordum. Sen de arkada konuşuyordun. Gittin hayvan gibi fındık yedin. Yavşak falan öyle bir şeyler yazmıştı. Duruyor onun sıkıntı.
Aa,
Ha evet, hayvan mısınız be senden çıkmaydı, doğru. Senin vurgun bu çünkü yani.
Ne, hayvan gibi fındık yedin falan demişti aynen.
Ulan.
ne insanlar var ya, yazık.
Ulan Tancan.
Tabii tabii. O hala izliyorsa
Medieval Man 5 kişiye abonelik göndermiş.
selam olsun.
Evet.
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 Hayır. Yetmez ama
Evet.
Fındığımıza bile laf ettiler be.
hayır.
Fındığımıza bile laf ettiler.
Unutma evlat. Kumenler, kepekler, kıpçaklar bizim düşmanımızdır. Unutma evladım. Ama <laughs> yoruldum.
<laughs> Yeter.
Adamın nefret ettiği ırk kadar ırk bilmiyorum lan ben. Nasıl bu adamla mücadele edeyim?
Asla,
Değil mi Yellow? Çok iyi ya.
asla gelmiyor.
Unutma oğlum. Kürtler biraz esmer olur. Karadenizlilerin burnu kanca olur.
Ne oldu Zuhal?
Unutma.
Yo.
Kim çığlık attı? Oha.
Yo, ben atmadım çığlık, ne oldu ki?
Arkadan böyle bir diye ince bir
Ha, güldüm
Araba sesi falan
ses geldi.
ya.
da o galiba.
Gülüyorum.
Hayır, senin sesin değil. Baya böyle balon şişirmiş, onu sonra şey yapmış gibi böyle havasını kaçırıyormuş gibi.
Diye ses mi geldi böyle? Günhandır o.
Evet, arkadan geldi ama Zuhal'in ışığı yandı o yüzden.
Evet.
Zuhal'in işi.
Discord yanda açık mı sende?
O bendim Berna.
Bakıyor musun böyle şeylere?
Evet, arayüz açık. Discord arayüzü oyunda.
Zuhal'in ışığı.
Ha, araba okey, kulağımda kulaklık var, ben duymadım. Benim sokaktan araba drift atmış.
Ne işte öyle aynen.
Biraz şey, Konya'da biraz geceler fena arkadaşlar.
Heh, tamam.
Oo,
Ya.
İlk sen miydin?
Gece hayatı.
merkezdeki caddenin oradaydın değil mi sen?
Hmm.
Ulan ben Uşak'a taşındım diye sen de hemen Konya'ya mı taşındın be?
Doğru orası.
Evet, ben Konya'dayım.
Ulan ne karısın be valla.
Birimiz tabii tabii.
Ne güzel. Anadolu'ya yayılıyoruz.
Evet. Günhan da Anadolu'da.
Anadolu'nun kapısını ben tutuyorum yalnız.
Aynen.
Aha sahibi geldi kaç.
Baba yeto yeto rien kunguni yeto yeto baba.
<laughs>
Baba yeto
Bu çi bu çi bu
Hey.
yeto.
diye. Babeylol baleli. Abicim.
Çözdüm. Teşekkürler chat, siz harikasınız ya.
Ben Cibuti'den geldim. Benim adım Osman.
Şu an chat bana çok önemli bir şey öğretti.
Ben saat mi satıyorum?
Beyaz zenciyim. Beyaz zenciyim abicim.
Beyaz zenci.
Emre Uçar hoş geldin 6. ayında.
Ay, beyaz zenci. Günhan'ın bu taklit yeteneğine bayılıyorum.
Anadolu'dan geldik. Anadolu'ya döneceğiz Berna kızım.
Tamamdır Pano, sen etiketle beni, ben ekleyeyim.
Dönelim abim.
Bak o kadar İngiliz dili ve edebiyatı okudun ama Piri
Aga.
Hiç.
Reis bilmiyorsun. Piri Reis biliyor musun sen Piri Reis?
Tabii hiç. Bilmem abi, ben cahilim ya.
Robomaki hoş geldin.
Unutma evladım. İnsan dünyadaki kötülüklere baktığında ilk önce Yahudi milletini görür. Yahudilere düşman olur.
Hayda.
İyi.
Ancak biraz daha baktın mı bu sefer Amerikalıları görürsün.
Hayda. Al.
Amerikalılar dünyadaki bütün kötülüklerin arkasındadır. Ama evladım işte alim olursan ve irfan sahibi olursan o zaman bütün kötülüklerin İngilizlerden çıktığını fark edersin.
Her yerde ırkçılık görürüz.
Unutma evladım.
Doğru.
İngiltere kötüdür. Doktor Who ajandır, kahpedir. Diyeceklerim bu kadar. İyi günler.
Ali Baba her gece aç yattı. Ali Baba'nın karnı zil çaldı.
Ali Baba'nın kendi.
Twitter'a girdi, Twitter'dan çıktı. Törflerle kavga etti Ali Baba her gece.
<laughs> Ali Baba her gece
Telif yemeyelim abi Bono'dan.
Ah.
linç yaptı.
Linç yaptı. Aynen.
Ya bu tur ne zaman bitiyor? Yeter daha. Yeter artık. Hadi.
Vah zavallı Ali Baba.
Anam, anam, anam.
Kâr etmiyor hiçbir drama.
Mükemmel. Ali Baba.
Abi Donald Trump
Ha.
nükleer passwordler çıkmış Donald Trump'ın evinden.
Epey
Ha evet.
Ha, evet, siz geçen yayında konuştunuz.
Ne?
Herif nükleer passwordleri evine götürmüş.
Evet evet oğlum. Nükleer bombaların belgesiyle çıkmış gitmiş.
Wow.
Mar-a-Lago'ya götürmüş. Evine de götürmemiş. Restoranı var bunun bir tane.
<chuckles> Yani adam
İyice artık ya.
Ya restoran dediğim de
Ya bunlar
o kadar mal
şey yani.
bayağı hakikaten yani bir ajan
ki.
Babadan oğula nesil bunlar.
majan alsa falan. Allah Allah ya. İnanılmaz. Evet, Dark Age'e
Ya bir şey değil mi?
Yayınlara like atın arkadaşlar.
kimler giriyor?
Donald Trump'tan çok şey bekliyorsun.
Dark Age'e kimler giriyor Dark Age'e?
No one.
Hiç kimse girmiyor galiba kral.
Yok, ben girmiyorum.
Berna öyle diyorsun da millet şey diyordu. Trump olsaydı savaş çıkmazdı falan diyor ya. Öyle kafadalar.
Ya.
Tabii.
Trump çözmüştü konuyu.
Hayır ama evine götürmesi yani tam Trump'lık hareket. Gerçekten hiç şaşırmadım ben orada.
Al götür evine koy.
Donald Trump. Trump Trump ağlarım. Ivanka Trump. OnlyFans açsana. Ha, ha.
OnlyFans açsana, Twitter'dan bana yazsana.
Bunları yazın bana. Çok güzel. Gördüğünüz şeyleri yazın bana. Teşekkür ederim.
Ya Zuhal gerçekten ağlıyor mağlıyor ama yani üçüncü şu an ha. Hiç fena
Ne puanı?
Tabii.
gitmiyorsun.
Irkı ne? Ben
Ama skor
Skorda.
bulamadım Zuhal'i ya.
çok da önemli değil.
Ya hayır lütfen.
Mustafa hoş geldin.
Bir şey yapmıyorum. Ben oyunu çözmeye çalışıyorum ya.
Ne oluyor be? Ne yaptınız lan?
Böyle diye diye oyunu kazanacak ha.
Kızdırdınız bak işte çok iyisini kızdı.
Kudurdu.
95 aldığı için yine sinirlendi.
Hayır değil ya.
Çıldırdı.
Tamam. Tamam, çok kötüsün.
Feminist Rage.
Neden 90 neden 100 değil de 99 Zuhal?
Feminist Rage.
Neden bir puan? Ha? Böyle şey yapayım mı? Ebeveynler kızıyor ya.
Aman yeğenim.
Benim babam tam olarak böyleydi bu arada.
Ben Feminist Rage'ından korkarım.
Benim de. <chuckles>
Ben gidiyordum eve diyordum baba 97 aldım matematikten.
Hı.
O 3 puan nereden kırıldı peki?
Geri zekalı falan.
Evet. Şey 100 alınca da Hı.
Gerizekalı demiyor da bunu sordun mu diyor öğretmenine. Yo sormadım. Yapıyordu böyle. İnsan bunu sormalısın. Bunu öğrenmelisin. Hatanı bulmalısın falan yapıyordu.
Üstüne gitmelisin değil mi?
Aptal.
Doğru.
Evet.
Aptalsın sen.
Evet.
Ben de battaniyeyi kafama çekip ağlıyordum.
Ben
<laughs> Falan diye.
Ya. Ne zor zamanlar
Aç.
100 alınca zaten alman gerekiyor diyorlardı.
be.
Hiç böyle pışpışlamadılar beni de. Ben çok üzüldüm.
Ceren Tutal sağ ol. Rozetim olsun demiş. Teşekkürler.
Pışpışlamazlar.
Hayat zor be.
Rozetim olsun, bir kız çocuğum olsun.
Rozetim olsun, derdim olsun gibi bir şey mi diyecektim ben de tam.
Tabii.
Derdom olsun.
Rozetim olsun. Bu oyun kanalında tek bir tane şey var. Seviye var. 5 liralık rozetim olsun. Bu kadar. Hiçbir şey vaat etmiyorum.
Aa. Ne çakal bir fikir ha.
Hı.
Sürümden kazanacaksın. 1 milyon abonen olsa. Oh. İyi iyi.
İsteyen bağış atar. Donate atar.
İyi iyi. 1 milyon abonen olsa.
Güzel.
İyi. İyi iyi. Allah kahretsin, burası full dağmış ya. Ortada boşluk var zannedip bir sürü para verdim dağları satın almaya. Boksik. Pardon. Bok.
Ali Baba.
Size bir şey soracağım. Yaşınız büyük olduğu için soruyorum ama.
Bizim.
Bu yok abi, hepiniz tabii benden gençsiniz. Doğru, özür dilerim.
Kızım geldin sen 25 yaşına da artık gençli yaşlımız kaldı ya.
Hayır hayır, şey anlamında.
İçi.
Şimdi geçen arkadaş ortamında bir şey konuşuyorduk ve hani böyle tiki kızlara John John dedim, tamam mı?
Ya.
John John neymiş ya diye dalga geçildi benimle.
Aa.
John John kelimesini biliyor musunuz ve açıklayabilir misiniz?
Tabii lan 100 yıllık kelime Concu.
Bir demek ya işte.
Yani çünkü hiç hiç hakim değilmiş yeni nesil buna, John John'a.
Biliyoruz John John kelimesini, evet.
Böyle bir şey siz duymadınız mı hiç? Ben bunu sormak istiyorum.
Ya yeni nesil dönere de hakim değil. Boş ver sen onları ya.
Kanka yeni nesil bir tık mal.
<laughs>
<laughs>
Bir tık ama. Bir kuple. Çok öyle aşırı o ben böyle mallık görmemiştim level değil ama hani bir tık da
O Berna boomer diyorlar sana. Boomer olmuşsun artık.
Ya bir şey değil mi? Onu yellow diyorsa onu çok ağır döveceğim artık, yeter.
o tehdit.
Rezalet.
Ceren Tutal.
Ya ben tamam yaşlıyım, yeter, anladım.
Sağ ol. 5 kişiye üyelik yollamış.
Yaşlıyım.
Taha teşekkürler rozetim olsun demiş. Buğra Celayir rozetim olsun demiş. Zafer İntepe <laughs> rozetim olsun demiş. Sağ olun. Sorry böldüm, buyurun. Yani bu John John var ya öyle bir şey. Biz diyorduk yani.
Değil mi? Var. Yani ben
Var tabii canım.
Evet var var.
uydurmuyorum bunu. Allah Allah. Ben gerçekten yaşlıyım galiba ya.
Bak düşün. Ben Mercan'a Cinconot diyorum yani. Böyle düşün şuna yani.
O.
Cinconot.
Artık. Yani.
Güzel. Güzel. Artık iyice evrimleşmiş kelime.
En great person'lar neydi ya?
Çünkü beni yaşımdan dolayı herkes Z kuşağı zannediyor ama Z kuşağına dair hiçbir emare göstermiyorum.
Sen millennial'sın sen.
Anlamadım. Ben kayıp kuşağım.
Kızım sen
Ben
Neyim?
25 yaşında değil misin?
Evet ama 97'liler Z oluyormuş abi. Öyle iddia
Ya Z
Evet
ediyorlar.
kuşağı nasıl?
97'ye kadar.
Z kuşağı 16 falan değil mi ya?
Yo.
Z 2000
Hayır.
2000'den sonrası değil mi
sonrasıydı ya.
97'ye kadar.
abi yani? İddia ediyorlar.
Hiç bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Ben kayıp kuşağım. Ne 90'larım ne 2000'im. Milenyum ortada kısılıp kalmış bir kuşağım bence ben.
Ah be kardeşim benim be. Yalnız bırakmışlar.
Evet abi.
Kahpeler.
Z kuşağı 99-2000 civarı diye biliyorum ya.
Kahpeler.
97 değil.
Kahpelik.
İşte bilmiyorum. Öyle diyorlar. Ben de iddia etmiyorum. Dedim kanıtım var ama inanmıyorlar. Susuyorum abi.
Rezalet.
Nescafe. Kahpe.
<laughs> Sessiz kahve. <laughs> Duymadık sanma Can Sungur.
Kızım Nescafe'nin reklamı vardı. Onun taklidini yapıyorum.
Allah Allah böyle mi diyorlardı? Yazıklar olsun Nescafe'ye.
Ha. Subliminal yapıyorlardı. Nescafe içmeyen kahpedir demeye getiriyor.
Vay be yazıklar olsun.
Ali Baba her gece seks yaptı.
Ulan ağzıma takıldı. Şimdi Can Bonomo dinleyeceğim gece.
Ya evet Ali Baba inanılmaz sarıyor ya.
Anlamadım.
Hepsi sarıyor işin ilginci.
Okey. Çıkaracağım.
Hiçbiri sarmadığı olmadı ki.
Hmm.
En son bardak taştı mı? Bardak doldu mu? Öyle bir şarkısı vardı ya. Önce dedim.
Kızım sen gittin insanlara John John dediğin insanlar şu an şey diye konuşuyorlar internette, biliyorsun değil mi?
He,
Zort gümledim 31.
ne? Ay evet abi zor.
Buruh.
Ya bu zor ne?
Buruh filan diyorlar birbirine. İşte
Abi zor ne ya?
S ve J.
S ve J filan diyorlar birbirlerine.